Merhaba arkadaşlar, bugün marmelat ve donat deniyoruz. Bunun içinde arkadaşlar marmelat var. Bu da çikolata kaplı arkadaşlar donatın. Şimdi ilk önce hangisini deneyelim? Bu donatı deneyelim. Şimdi ben bunu tadıyorum.
Berlin marmelat.
Evet arkadaşlar, donatın içinde çikolata varmış. Donat güzel. Şimdi Berlin Krapfen'e geçtik arkadaşlar. Şimdi bunu tadıyoruz.
Ne oldu, beğendin mi Krapfen'i? Yemedim daha. Bir şey yapıyorum.
Çikolatası gelmedi, bir daha ısırıyorum. Yalnız yine gelmedi. Arkadaşlar, ben yanlış yerde ısırmışım. Şurada delik varmış arkadaşlar. Ben orada ısıracakmışım. Oradan gelecekmiş. <coughs> Ne orada ısırıyorum. Bakın. Geldi. Arkadaşlar, bunun da tadı güzel. Aynı içinde reçel var gibi. İkisini de beğendik. İkisinin toplamı şu an 2 euro tuttu arkadaşlar bunun toplamı. 2 euro kaç TL ediyor sence? 2 euro 40 TL ediyor arkadaşlar. Yani tanesi 20 TL'ye geliyor arkadaşlar. Böyle tattık arkadaşlar ikisini. Çok güzeldi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.